Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenabı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın selamı siz kıymetli, çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, videomuza başlarken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifini sizlere aktarmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Hz. Mehdi ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytim'den bir kişidir. Kitabül Burhan fi Alametil Ahir Zaman sayfa 13'te Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi geçmektedir. Asr-ı Saadet döneminden bu yana Mehdi konusu İslam aleminde her zaman büyük önem taşıyan hayati bir konu olmuştur. İman edenler Müslümanların yaşadıkları sıkıntılara, yeryüzünde hüküm süren inkarlara dayalı düşünce sistemlerinin, haksız ve adaletsiz uygulamaların, dünyada süregelen savaş ve çatışmaların hep Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın vesilesiyle son bulacağını umarak bu mübarek şahsın kendi yaşadıkları yüzyıllarda gelmesini beklemiş, bunun için Allah'a samimiyetle dua etmişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ashab-ı kiram döneminden itibaren Müslümanların hasretle Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın gelişini beklediklerinden ve Allah'tan bu tarihi dönemde yaşayanlardan olmayı dilediklerinden bahsedilir. Hatta Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselam dönemine yetişebilmek için yaşlıların Allah'tan genç olmayı diledikleri haber verilir. Hadislerde ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dönemde yaşayacak olan müminlere karda sürünerek dahi olsa Hz. Mehdi'yi bulup ona uymalarını bildirerek bu kıymetli asra yetişenlere Allah'ın bu lütfuna layık olmaya çalışmalarını öğütlemişlerdir. İbn Ebi Şeybe ve Nuaym bin Hammad Fiten isimli eserinde İbn Mace ve Ebu Naim İbn Mesud'dan tahric ettiler. O da dedi ki, o yani Hz. Mehdi aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse kar üzerinde sürünerek olsa bile gelsin, ona katılsın, zira o Hz. Mehdi aleyhisselamdır. Onun yani Hz. Mehdi aleyhisselamın zamanında büyükler keşke ben küçük olsaydım, küçükler de keşke ben büyük olsaydım diyecekler. Hatta yaşayanlar kendilerine bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temenni edeceklerdir. Nuaym bin Hammad İbn Abbas'tan tahric eder ki Hz. Mehdi aleyhisselam bizim Ehli Beyt'ten bir gençtir. İhtiyarlarımız ona yetişemeyecek, gençlerimiz ise onu ümit edeceklerdir.
Nuaym Tavus'tan rivayet etti. Ben Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yetişene kadar ölmeyeyim istedim. Zira onun döneminde insanların iyiliği artar, kötülere karşı bile iyilik yapılır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zamanı o kadar adil olacak ki kabirdeki ölüler dirilere imrenecektir. İnsanların asırlardır özlemini duydukları bu güzel dönem hadislerin işaretlerine göre yarım yüzyıldan fazla süreceklerdir. Ve yüzyıllardır İslam dünyası için bu kadar büyük önem taşıyan bu tarihi müjdenin gerçekleşmesine çok az bir zaman kalmıştır. Allah'ın izniyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi için dikkat çektiği tarih çok yakındır. İçerisinde bulunduğumuz bu yüzyıl Hicri 1400'ler inşallah Mehdi Aleyhisselam'ın yüzyılı olacaktır. Asırlardır insanların hasretle bekleyip çıkışı için ümitle dua ettikleri Hz. İsa Aleyhisselam ile Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi inşallah bu yüzyılda gerçekleşecektir. Bu yüzyılda yaşayan bu tarihi şahısların çıkışını hasretle, ümitle, şevkle bekleyen samimi Müslümanlar inşallah Hz. İsa Aleyhisselam ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarından, dostlarından, yakınlarından olabilme şerefine erişebileceklerdir. Yeryüzündeki dinsiz akımlara karşı yürütecekleri fikri mücadelelerinde, tüm dünya İslam ahlakının yayılmasında, İslam dünyasının birlik olmasında, Hristiyan dünyasının Kur'an'a ve hak dine tabi olmasında İnşallah Hz. İsa Aleyhisselam ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın destekçilerinden olabileceklerdir. Bu mübarek şahısların yardımcılarından olup Müslüman dünyasının 14 yüzyıldır hasret kaldığı adalet, barış, huzur, mutluluk ve bolluk ve berekete kavuşmasına vesile olanlardan olabilme şerefine Cenab-ı Allah hepimizi nasip ve müyesser eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri, büyük ehli sünnet alimlerinin yaşadıkları yüzyılların kutupları, mücedditleri, müçtehitleri olmuş kıymetli İslam alimlerinin tüm açıklamalarını ittifaklar içerisinde bulunduğumuz bu yüzyıla işaret etmektedir. Yine bu kaynaklarda belirtilen ahir zaman alametleri olarak bilinen hemen hemen tüm olaylar aynı hadislerde bir tesbihin taneleri gibi birbiri ardınca sözleriyle ifade edildiği gibi arka arkaya gerçekleşmiş durumdadır. Dünyada hemen hemen her gün yaşanan gelişmeler içerisinde bulunduğumuz dönemin ahir zaman olduğunu ve Hz. İsa Aleyhisselam'la ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu çağda ortaya çıkacaklarının ve onların vesilesiyle yaşanacak kutlu yaklaştığının habercisidir.
Günümüzde bu gerçek artık. Bu konuyla ilgilen ya da ilgilenmeyen herkes tarafından bilinmekte. Yerli ya da yabancı tüm televizyonlarda, radyolarda, sohbet programlarında, gazete ve dergilerde, konferanslarda, internet sitelerinde herkes Hz. Mehdi Aleyhisselam konusundan bahsetmektedir. Kuşkusuz ki bu da Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde bildirilen ve gelişini haber veren çok önemli bir işarettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Hz. Mehdi zuhur eder, herkes ondan konuşur, onun sevgisini içer ve o da başka bir şeyden bahsetmezler. Bu kitabın hazırlanmasındaki amaçlardan biri de hem Hz. İsa Aleyhisselam ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı heyecanla bekleyen Müslümanların hem de bu konuyu merak eden tüm insanların en doğru bilgilere ve en güvenilir sahih kaynaklara ulaşabilmeleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asırlar boyu titizlikle naklederek günümüze ulaştırılan kıymetli hadislerinde bu mübarek şahıslar hakkında verilen önemli haberleri öğrenebilmeleridir. Peki bu kitap hangisidir? Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman kitabı. Bu vesileyle Müslümanlar İslam dünyası ve yeryüzündeki tüm insanların huzuru için büyük önem taşıyan bu önemli gelişmeleri daha yakından takip edebilecek ve bu tarihi olaylara daha hızlı ve daha güzel bir şekilde hazırlanabileceklerdir. 14 yüzyıldır insanlar bir peygamber görme şerefine nail olamamışlardır. Çünkü peygamberimiz son peygamberdir. Böyle mübarek bir insanla karşılaşıp tanışma, onun derin imanına, Allah korkusuna, güzel ahlakına şahit olma imkanıyla karşılaşmamışlardır. Allah'ın izniyle bu dönem Allah'ın 1400 sene sonra insanları bir peygamberle şereflendireceği bir asırdır. Allah Hz. İsa Aleyhisselam'ı inkara karşı olan mücadelesinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın destekçisi olarak yeniden yeryüzüne gönderecektir. Şunu da söyleyelim, Hz. İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecektir. Bunun bilgisini dinleyen kardeşlerimize vermiş olalım. Ama önceki zamanda yaşadığı kimliğiyle bir peygamberdir tabii ki Hz. İsa Aleyhisselam. Hz. İsa Aleyhisselam bu gelişinde Kur'an'a tabi olacak ve tüm Hristiyan dünyasının hak din olan Kur'an'a uymalarına vesile olacaktır. Hz. İsa Aleyhisselam Hz. Mehdi Aleyhisselam'a tabi olacak ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın manevi liderliği altında İslam ahlakını tüm dünyaya hakim kılacaktır. Bu içerisinde bulunduğumuz yüzyılda yaşayan insanlar için çok büyük bir nimet ve Allah'ın çok büyük bir lütfudur.
Aynı şekilde insanların yüzyıllardır beklediği ahir zaman Mehdi'si de yalnızca bir kez gelmekte ve bu büyük zatı görmek de yine bu yüzyılın insanlarına nasip olmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın yaşadığı asrın en güzel ahlaklı insanı olacağını bildirmiştir. Ahlakının ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına benzeyeceği haber verilmiştir. İman eden bir insan için böyle üstün ahlaklı, mübarek bir şahsın kendisiyle aynı dönemde yaşaması Allah'ın çok büyük bir lütfu, ikramıdır. Bir Müslümanın kendi yaşadığı dönemde dünyanın en güzel ahlaklı insanı olduğu bildiği bir insanı araması, bulmaya çalışması gerekir. Tam aksine bizden de onu inkar edenler elbette ki çıkacaktır. Allah'ın seçip beğendiği böyle üstün iki kulunun birden aynı dönemde gönderilmesi müminler için büyük bir rahmettir. Bu kitapta yer alan bilgilerde Allah'ın izniyle Müslümanların bu büyük rahmeti ve Allah'ın bu güzel müjdelerini çok daha iyi kavramaları ve İslam ahlakının yüzyıllar sonra gelecek olan hakimiyetine çok daha güzel bir şekilde hazırlanmalarına vesile olacaktır. Tabii ki Mehdi Aleyhisselam geldiğinde her şey bu kadar güzel, bu kadar rahat bir şekilde ilerlemeyecek. İslam dünyasının içinden kendilerine alimiz, biz alimiz diyen insanlar Mehdi Aleyhisselam'a karşı inkarda bulunacaklar, onlara reddiye verecekler. Cenab-ı Allah hepimize Mehdi Aleyhisselam'a asker olmayı ve onun yolundan izinden gitmeyi nasip ve müyesser eylesin. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.